Klima santrali bakımlarında serpantin temizliği yaparken iki adet pompa kullanmaktayız. Bu pompaların bir tanesine e, Info yüz on beş serpantin temizleyicisi, temizleyici ilacını koyuyoruz. Birinde durulamak için su dolduruyoruz. E, Info yüz on beş serpantin temizleyicisini kullanırken bunu suyla seyreltmemiz gerekiyor. Bunun da seyreltme oranı tamamen serpantinin temizlik, kirlilik durumuna bağlı. Yani serpantinin kirlilik oranına bağlı olarak bir bölü üç ile bir bölü yirmi beş oranında e, sıvıyı seyrelterek, suyla seyrelterek kullanmaktayız. Serpantin temizlemesi uygulaması. İlk önce ilaç olan bidonumuzu serpantini, e, serpantine sıkarak kirin çözülmesini beklemekteyiz. Basılı tut abi komple. Basılı tut, basılı. Heh. İlk önce ilaç ile serpantin yıkanmakta. Şu serpantin yüzeyini ilk önce ilaç ile temizlemekteyiz. Serpantin temizleme sıvısını tüm yüzeye uyguladıktan sonra su ile durulama işlemi yapılmakta. Su ile durulama işlemini yaparken önemli bir nokta serpantin seviz-, temizleme sıvısının kimyasalının bir kokusu mevcut. Yani iyice durulama yapılması lazım, e, bu kokunun gitmesi için. Yoksa aksi takdirde yani mahalle bu koku gidebilir. Durulama işleminin iyi yapılması gerekmektedir. Ya da yoğun kir olan noktalarda kimyasal köpürme yapmakta.
Klima santrali bakımında serpantin kontrolü. Ee, serpantin ısıtma ve soğutma serpantinlerini ilk önce gözle kontrolü yapılmakta. Herhangi bir yerinde e, su kaçağı var mı veya herhangi bir problem var mı diye bir gözle kontrolü yapılıp ezik noktalar tespit edilmekte. E, ezik olan yerleri serpantin tarağı ile e, düzeltilmeleri yapılmaktadır. E, on iki numarayla on iki numara bu serpantinlere uygun olduğu için on iki numarayla düzeltilmesini yapmaktayız. İlk önce tarağı yerleştirdikten sonra aşağı doğru yavaş bir şekilde çekmekteyiz. Bu nokta düzeldi. Şurada da bir tane var. Şurada da bir tane var. Bu şekilde tüm serpantin yüzeyini kontrolünü yapılıp ezik olan yerleri tarakla düzeltilmesi yapılmaktadır. Klima santrali bakımında damla tutucu kontrolü. Soğutma serpantininden sonra damla tutucu bulunmaktadır. Damla tutucunun dışarı çıkartılıyor. Damla tutucunun kontrolü ilk etapta gözle kontrolü yapılıyor. Herhangi bir eksik parçası var mı? Kırık parçası var mı? Veya araları dolmuş mu? Herhangi bir pislik gelmiş mi? Bir kontrolü yapılıyor. Daha sonra bunun gibi biraz kirliyse temizliği yapılıyor. Sonra tekrar yerine montajı yapılıyor. Damla tutucunun da kontrolü bu şekilde yapılmaktadır.